Motorcu Muhabbetinden merhaba.
Motorcu Muhabbetinden merhaba.
Hiç canınız sıkılıp motorun kaliperlerini söküp şöyle bir balata değişikliği yapayım dediniz mi? İşte o başınıza gelmeyecek o günlerden biri. Şimdi balataları değiştireceğim. Yani nasıl değiştireceğini göstereceğim. Kaliperi sökeceğim. Ve de biraz fren sistemleriyle ilgili birkaç şey anlatacağım. Birkaç şeyden bahsedeceğim. Genelde gelen sorularla ilgili. Yıkamaya geldiğim mekanda böyle acayip şeyler yapmak huyumdur. Bir şeyler söküp bağlamayı severim. Şimdi bu aletin üstünde Tokiko'nun freni var. Bu fren 6 piston. 2 piston frenler var. İşte 4 pistonlar var. Bu neye göre ayrılıyor? Şu boruya daha sonra geçelim. Şimdi 6 piston, 3 tane piston görüyorsunuz burada. Bunun fren sistemi, kaliper sistemi iki taraflı üçlü çalışıyor şu şekilde. Şöyle. Kimi motorlarda 4 tane piston olur ya da 2 tane piston görürsünüz dışarıda ama içeridekiler çalışmaz. Şu dışarıda gördükleriniz içeri doğru bastırır. Bunlar hareket etmez. Kimisinde 4 taraflı çalışır. O 4 pistonlu kaliper olur. İki tarafta olduğu zaman toplam 8 piston. Bunda Tokiko'nun bu 15 sene önce mühendislerin düşündüğü nalet şeyde 6 tane piston var. 6 piston burada, 6 piston burada, 12 pistonlu fren. O yüzden bu hayvan görünümlü makineyi durdurmak kolay oluyor diğer motorlara göre. 6 pistonun bazı dezavantajları var. Çok fazla basınç kaybedebiliyorsunuz çünkü 6 tane piston var. 6 pistona giden 6 tane ayrı hat var. Bunların üstünde hava olması, bir yerde işte hava yapması deniyor ya, fren hava yaptı falan. Çok mümkün oluyor 2 pistona ya da ne bileyim tek pistonlu var mı motosiklet, vardır illaki. Onlara göre 6 pistonda bazı dezavantajları var. Onu da nasıl kapatıyorsunuz? Güzel bir balata alıyorsunuz. Ben sinterli balata kullanıyorum. Güzel bir hortum alıyorsunuz. Goodridge'in çelik fren hortumunu kullanıyorum ben. Diğer hortuma göre çok fark etti çelik fren hortumu çünkü basınç kaybetmiyor. Diğer plastik olanlar böyle içeri dışarı içeri dışarı hareket ediyorlar. Şimdi fren sistemlerinde söylenen bir söz var. Bu söz işte ön arkanın beraber çalıştığı sistemi anlatan kombine fren sistemi. ABS'li ve ABS'siz kombine fren sistemleri var. Bu sistemler nasıl çalışıyor? Genelde arkayı öne kombine eden fren sistemleri mümkün ne demek? Ne denir ona? Onun bir kelimesi var. Genelde arkayı öne kombine eden fren sistemleri var diyelim. Nasıl çalışıyor bunlar? Arka frene bastığınız zaman, mesela geldiniz arka frene bastınız. Şuraya kadar bastınız. Ya da biraz daha bastınız. Şuraya geldikten sonra daha fazla ittiğinizde yeni bir kapakçık açıyor ve ön frene de basmaya başlıyor.
Şöyle bir piston düşünün. Şuraya kadar geldi. Burada başka bir kapakçık var. Burayı geçtiği zaman buradan yollayıp onun çizimi varsa ekrana koyacağım. Bulamazsam koyamayacağım. Arka frene bastığınızda ön devreye giriyor. Kombine ABS sistemler var. İşte çift %50 %50'ler var. %30'a %70'ler var. Kombinenin mantığı bir frene bastığınızda diğerinde bir süre sonra devreye girmesi. Ben geçen BMW kullandım. Bir 1200 GS Adventure. Ön frene böyle bir yükleneyim dedim, hani motor ne kadar yığılıyor ön tarafı, ağırlığını ne kadar belli ediyor diye. Ama motor hani şu şekilde arkayla birlikte öne eğildi. İlginç bir görüntüydü. Meğersem sonradan öğrendim ki ön arkaya kombineymiş. Öne bastığınızda arka frende çalışıyormuş. Şimdi fren sistemleriyle ilgili başka sorularınız varsa da tekrar iletebilirsiniz bana. Şimdi kaliper ve balata sökme işlemine başlayacağım. Kamera biraz yukarı bakıyor sanki gibi geliyor ama hafif bir eğeyim aşağı. Böyle devam edelim. Şunu sökelim ilk önce. Bütün arkadaşlar der ki racing motosikletlerin bagajı küçük oluyormuş. Gerçekten öyle mi? Bir kontrol edelim. Bu racing bir makine. Ve bagajı küçük mü? Bagajı açtık. O da nesi? Bir yağmurluk. Yağmurluğu çekiyoruz. Koyduk yerine. Ve geri kalan eşyalar. Pensemiz var. Efendime söyleyeyim lokma takımı, ıvırlar zıvırlar. Bak kalem malem var burada. Keçeli kalem. Elektrik bandı. Her şey var. Şunu da alalım. Şimdi bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü sırf balata değiştirmek için servise giden bir sürü arkadaş var. Bu servise gidilecek bir şey değil. Tabi garantiniz varsa kesinlikle gidin. Kendi evinizde yapmayın ama garantiniz yoksa aslında evde de yapabileceğiniz çok kolay bir şey. Onu da kanıtlamak için bu eldivenlerle yapacağım. Şunu sökme işini ve balata değiştirme işini. Tamamen şey yani. Atar gider. Onunla da yaparım, bununla da yaparım atarı. Bunun ucunda şu anda 10 numara var. Bunu değiştiriyorum. Bak ne kadar sürecek bu eldivenlerle. Normal elle siz bunu çok daha hızlı yapabilirsiniz. 12 numarayı bulacağım. 12 burada. Takıyorum. Yıkıyorum, çıkıyorum. Evet, açma moduna getirdik. Şimdi açıyoruz. Böyle somunları, vidaları açarken ve kapatırken eşit gitmeye çalışın. Hani birini sonuna kadar açtıktan sonra diğerini açmayın. Onun yerine Hani ikisini de mesela demin boşalttım. Şimdi bunu yarıya kadar söktüm. Bunu da yarıya kadar söküyorum. Bunun birkaç tane sebebi var. Bir tanesi yalama yapmasını engellersiniz. İkincisi arkadaki parçanın, bağlı olan parçanın sağa sola oynamasını engellersiniz. Çünkü bunu tamamen açınca alt taraf aşağı gidecektir. Üst taraf yukarıda kalacaktır. Öyle bir şey engellemek için de eşit şekilde açmanız önerilir. Kapatırken bu çok daha önemli çünkü yalama yapar. Bir tanesini sıktıktan sonra diğeri yuvasına tam oturmadıysa %90 yalama yapıyor. Yani en azından benim başıma geldi bunlar. Size de söylemem gerekiyor engellemek için bu durumu. Bunu söktük. Telefon çalıyor. Açacak durumda değiliz tabii ki. Evet. Kaliperi söktük. Kaliperimiz böyle bir şey. Buradan çelik fren hortumundan geliyor sıvı. Ve şu altı pistona dağılıyor. 3 piston burada var. Gözüküyor mu? Gözüküyordur umarım. 3 piston da burada var. Üçer üçer 6 piston mevcut. Sonra yapmamız gereken şunu açmak. Onu açmak için de şunları çıkarmam gerekiyor. Kaç numara? Küçüklerden, şunlardan birine benziyor. Bakalım. Şuna bayağı benziyor. Bakalım doğru anahtar mı? Olmadı. Bu da gol değil. Daha küçük. Şu ya da bu. Büyük ihtimal şu ama. En çok onu beğendim ben. Bakıyorum. Olmadı. O zaman bir küçük. Net bu. Aynen Johnny Wayne'en. Aha. Olmadı ya la. Bunlardan hiçbiri olmazsa hiç komik değil yalnız. Nasıl yani? Sanırım doğru anahtarı buldum. Bu diğer parçam. Bakalım. Aha, oturdu galiba. Aha. Okey. Oh. Ne güzel de oturdu. Ne güzel de oldu. Çok daha iyi, çok daha güzel oldu yani. Şu kapağı açmamız gerekiyor. Şunu. Niye onu açacağız? Çünkü bunun arkasında bir pim var. O pime ulaşmamız gerekiyor. Hemen o pime ulaşalım.
O çıktı. Uçtu gitti, önemli değil. Yeri aklımda. Sonra bunu çıkaralım. Işık olsun biraz. Büyük ihtimal deminkini görmediniz. <laughs> Şu kamerayı biraz daha indirsem mi aşağı? İndirmesem mi? Kafamı mı aşağıda tutsam? Kafamı aşağıda tutayım ben biraz. Bu da çıktı. Bunu da koyalım buraya. Şu kaybolmasın. Gözümün önünde. Tamam. Bu da çıktı. İç taraf şu gördüğünüz gibi şu şekilde gözüküyor. Balataları içeriden görüyorsunuz. Şurada küçük bir parça var. Şu gördüğünüz. Onun için penseye ihtiyacınız var. Şu. Gözüküyordur umarım. Onu penseyle almak gerekiyor. Onun için ilk önce şunu biraz döndürelim. Şunu da yukarı doğru alalım. Şunu buradan tuttuk. Ucundan tutup çıkarmamız lazım. Çıktı. Şu gördüğünüz parça. Küçük saç tokasına benziyor. Bunu da koyduk. Ondan sonra şu pimi bir şekilde ittireceğiz. Neyle ittirelim? Şununla ittirelim. Hazır elimizde var. Ne tarafa? O taraf dibi. Bu tarafa doğru çıkıyor o zaman. Aynen. Şuradan da tutup çekiyoruz. O pim de çıktı. Aldık elimize bunları. Bunlar bizim canı gönülden sevdiğimiz balatalarımız. Çok önemli şeyler. Bunlar sinterli. Bunlar orta seviye. Bunun düz normalleri var. Şöyle göstereyim. Sinterlileri var. Bir de yarış balataları var. Sinterli orta yumuşaktır. Yarış balatası çok yumuşaktır. O dozajlamayı çok iyi ayarlayabilmeniz için. Ama yarış balatası çabuk biter. Sinterli orta. Orijinal kullandığınız sert balatalarda en uzun süre gidecek balatalar. Şunu yaptıktan sonra size önerim. Balata ve genel temizlik spreyleri vardır. Bak. Buralar hep pislik olmuş. Buraları almanız şiddetle önerilir. Alırken de yüzünüze gözünüze çok dikkat edin. Çünkü bunlar dümdüz kanser. Başka bir şey değil. Net kanser bunlar. Çünkü senelerce o sıcak, soğuk, çamur ve bu balatanın yapısı hani böyle petrol yani. Petrol yemiş gibi olursunuz. Gözünüze, elinize bulaştırmayın. Bulaştıysa da hemen yıkayın.
Bunu yaptıktan sonra önerim, şu pistonları görüyorsunuz. Pistonların arasına bir şeyler sokup biraz bunları geriye doğru çekmeniz. Bunları geriye doğru çekin ki bir sonraki balatanın montajı kolay olsun. Çünkü büyük ihtimal balata bittiği için monte ediyorsunuzdur yenisini. Bittiği için de bunlar kapalı olacaktır diski sıkıştırmak için. Yeni balatayı taktığınızda bunların biraz daha geriye çekilmiş olması lazım. Çünkü şu genişlik yükselecektir ve o diske oturmayacaktır bunlar. Oturması için ona dikkat edersiniz. Aynı şekilde söktüğümüz gibi takıyoruz. Bunlar şu şekilde geliyor. Bunun içine oturuyor. Geldiler. Ondan sonra sırada neyimiz var? Pimimiz var. Pimimiz nerede? Pimimiz burada. Delikli taraf dışarı gelecek. Oturdu. Bunu biraz daha içeri itiyoruz. Güzel. Deliğimiz gözüküyor mu oradan? Hafiften gözüküyor. Şimdi asıl problem bunu buradan alabilmek. Bu eldivenlerle. İnat ettim, bu eldivenlerle yapıyorum. Ben bu eldivenlerle yaparsam siz her türlü her eldivenle yaparsınız. Olayını kanıtlamak için ve pimi kaybettim. Nasıl ya? Pimimizi bulduk. Şu lastiğin altına doğru kaçmış. Deliğimize yerleştiriyoruz. Yerleştirdik. Ondan sonra bu arkadaşı kapatıyoruz üstüne. Vidalarını sıkıyoruz. Hangisiydi? Şuydu. İkincisini de sıktık. Oldu mu tam? Kontrol. Okey. Kontrol. Okey. Ondan sonra her şey yerinde. Buraya hafif bir açıklık verdik. Gördüğünüz gibi. Burası açık ve diski oturacak şekilde hazır. Şunu getirip buraya açıklığı bulup yerine oturtuyoruz. Oturdu. Şimdi büyük vidalarda sıra. Bu bir, bu da iki. Dediğim gibi sıkarken de ortak gidin. Biraz da sallayabilirsiniz tam otursun diye. Yalama olmasını istemeyiz. Evet, buradan gerisini bununla devam edelim. Sıkıp bitirelim olayı. Full sıkmadım.
Şimdi buna gelip basıyorum. Aşağı iniyorum. İyice sıkıyorum. Yukarı geliyorum. İyice sıkıyorum. Ve olayı bitiriyorum. Gördüğünüz gibi şu eldivenlerle ben bu işlemi bu kadar zamanda yapabiliyorsam siz emin olun daha hızlı şekilde yapabilirsiniz normal ellerinizle. Bunu göstermek için balata ve şey sökmesini, kaliper sökmesini gösterdim size. Evinizde bu çok kolay yapılabilecek bir şey. Gidin balatanızı alın, evinizde değiştirin. Bu bölümü de böyle bitirelim. Balata ve fren sistemleri üzerinde biraz konuşmuş olduk. Yine de sorunuz varsa bana iletebilirsiniz. Tabii unutmamanız gereken bir şey var. Beğenin, paylaşın, abone olun. Görüşürüz.
125 cc 15 beygire kadar motosiklet alabiliyorsunuz.
Fren dedim mi böyle olacak işte. Fren dedim mi böyle olacak.
Yani bu ne geçerli? CB 125 geçerli, YBR 125 geçerli.
Şu taraf güzel, bu taraf güzel. Burada çöp var. Arka plan güzel olmaz.
Başka ne var? İşte Mondial'im var sanırım 125, onlar geçerli.
Güzel bir cover foto yakalarız belki incelerken.
Söylenilen böyle CB 150, efendime söyleyeyim NS 200, bu tarz motorlar.
Bu amca dayı.